Vay canına Quentin, harika görünüyorlar. Şu elmaslara bak, süper.
Aynen. Harika görünüyor. Bak nasıl kullanabiliyorum.
Bence sen en iyi kılıç ustası değilsin. Belki de kimin daha güçlü olduğunu kontrol edelim.
Kontrol edilecek bir şey yok. Çevik ve hızlıyım. Benimle rekabet edemezsin. Ops. Bu benim planımın bir parçası değildi.
Evet, sadece işimi kolaylaştırdın. Kaybetmeye hazır mısın? Dikkatli ol Quentin. Kılıcım çok yakında. Şimdiden pes mi ediyorsun, öyle mi?
Üzgünüm Monica, yanılmışım. Bekle, bir dakika. Çikolata gibi kokuyor. Silahının tadı harika resmen.
Evet, ben de deneyeceğim. Ne kadar lezzetli. Sorun ne Quentin? Biraz daha ister misin?
Haklısın. Ama benimki de var. Sadece onu çıkarmalıyım. Ay, çok acıttı. Aklımı tamamen kaçırdım.